Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuradan bir şey yapıyoruz. Hmm, Mariam indireceğiz. Şimdi siz buradan şuradan bir saniye şuradan şöyle Google'a girin. Şuradan indir yazın. Mariam indir. Sonra durun arkadaşlar. Mariam A P K Android indir. Durun buradan değil. Acaba kafam karıştı. Mariam sonra aa, kaldırıldı herhalde. Ha, buradaymış. Sonra bu yeşil şeye basın. Bir şey çekeceğiz olmuyor ya. Bilmiyorum. Dosya indiriliyor yazıyor. Bunlar indirilsin. Şöyle. Bu dosyaları silebiliyorsunuz. Evet, şu an. Buradan girin, yükle. Bitti. Ben açmayacağım. Tamam. Şunu, şunu çıkıştım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.